Eski Krallık dönemi genel olarak 3. sülalenin ilk hükümdarıyla başlatılıp 6. sülaleden 2. Pepi'nin saltanat döneminde sonlandırılır. Ancak bu dönemle ilgili bilgiler oldukça yetersiz ve karanlıktır. Maddi uygarlık verileri hakkında etraflıca bilgiye sahip olmamıza karşın siyasi tarih ne yazık ki yok denecek kadar azdır. Yine de eldeki bilgiler dahilinde bu dönem yaklaşık 500 yıllık bir süreci kapsar ve Mısır'ın güçlendiği yıllar olarak kabul edilir. 3. sülalenin ikinci kralı Zoser'le başlatılır. Saltanat dönemlerini anlatan belgeler dönemi anlamak konusunda yardımcı kaynaklardır. Bunlar arasında Palermo taşı, Nil'deki taşkın seviyeleri ve Mısır'ın sığır sayımlarından bahseder ve Torino papirüsü ise 3. ve 8. sülaleler arasındaki tüm kralların Memphis'te oldukları bilgisini verir. Bu dönemin kral metinleri için birkaç kaynaktan söz edilebilir. Birincisi kraliyet anıtlarındaki yazıtlardır. Ancak tarihsel bilgileri kısıtlıdır. İkincisi memur mezarlarında yer alan yazıtlardır. Mezarlar sonsuza kadar var olmak üzere tasarlanmış olduklarından burada yer alan tüm bilgiler etraflıca anlatılmış, mezar sahibinin kraldan aldığı armağanlar, ayrıcalıklar ve takdirnamelerden bahsedilmiştir. Bu bilgiler ışığında kraliyet hükümleri anlaşılabilmektedir. Koptos hükümleri olarak adlandırılan yazıt bu tip belgelerin en önemlilerindendir. Kral adına Nübye'ye seferler düzenlemiş Harknof'un mezar anıtındaki yazıtta yer alan kararname günümüze ulaşmıştır. Eski Krallık dönemi devlet örgütlenmesi, büyük arazilerin işleyişleri ve memuriyetin yapısı hakkındaki en ayrıntılı bilgiler de yine memur mezarlarındaki öz yaşam öykülerinden gelir. Bu metinlerde özellikle memurların sahip oldukları ünvanlardan bahsettikleri bölümler bu bilgileri edinmemizi sağlamaktadır. Eski Krallık döneminde Nübye, Mısır tarihinde aydınlatıcı bilgiler barındırır. Mısır, Nübye'nin değerli taş ocakları ve madenleriyle özellikle ilgilenmiştir. Ayrıca insan gücü ve sığırları da ilgi alanındadır. Ayrıca Afrika'nın abanoz, fil dişi ve egzotik malzemelerine ulaşmak için de Nübye önemli bir noktaydı.
Dördüncü sülale zamanında bu bölgede Buhen'de bir koloni kurdukları ve ticari ilişkileri güçlendirmek ve güvenceye almak için bu koloniyi kullandıkları anlaşılmaktadır. Nübye ile Mısır arasındaki bu ilişki 5. sülale sonlarında Nübyelilerin küçük beylikler kurmalarıyla değişmeye başlar. Nübyeli C grubu olarak adlandırılan bu beylikler sonucunda Buhen kolonisi terk edilmiş ve Nübye kaynakları Mısır tarafından kullanılamaz olmuştur. Yine bu dönemde Mısır kereste ticareti için liman kenti Biblos'la yakın temas kurmuştur. Tekne ve heykeller için ihtiyaç duydukları bu keresteyi Levant bölgesinden temin etmişlerdir. Eski krallığın başlangıcı kabul edilen Zoser'in iktidarda olduğu yıllardaki bilinen en önemli olay idari merkezin Abidos'tan Memphis'e taşınmasıdır. Piramitlerin başlangıcı kabul edilen ve bilinen en eski ve görkemli piramit onun mezar kompleksidir. İlk önce kendine Abidos'ta bir mezar yaptırmıştır. Daha sonra Memphis yakınlarındaki Sakkara'da basamaklı bir piramit inşa ettirmiştir. Bu piramitle birlikte mimari anlayışta köklü bir değişiklik yaşanır. Tuğla ve ahşaptan yapılan mütevazı binalardan taştan yapılan anıtsal binalara doğru bir evrilmeden söz edilebilir. Bu piramit dünyanın yaratılışı sırasında dünya düzeninin temeli olarak kaosun suları içinden yükselen ilk tepenin taştan yapılmış bir benzeridir. Yine Zoser zamanında Mısır tarihinde vezir olarak tanımlanabilecek bir mevki siyasi hayatın içerisine girer. Genişleyen kraliyet yönetiminde krala yardımcı olan bu kurumun Zoser zamanındaki temsilcisi İmhotep'tir. Sakkara'daki piramidi yapan ve Nübye seferlerine çıkan kişi olarak bilinen İmhotep, daha sonra tanrısallaştırılmış ve Ptah'ın oğlu olarak kabul edilip tapınılmıştır. Değerli taşlar ve bakırla önemli olan Sina bölgesine de askeri seferler düzenlediği bilinmektedir. Mimar, hekim ve bilge olarak değerlendirilen İmhotep'in bir de ne yazık ki kayıp olan bir bilgelik öğretisi yazdığı bilinmektedir. Üçüncü sülalenin Zoser dışında neredeyse bilinen başka kralı yoktur. Bir kısmının isimleri bilinse dahi haklarında bilgiye sahip değiliz. Yine hakkında herhangi bir bilgi olmamakla birlikte Zoser'in halefinin Sehemhet olduğu bir takım yan kaynaklardan anlaşılmaktadır. Sehemhet de Sakkara'da Zoser piramidinin güneybatısına bir piramit inşaatına başlar. Ancak erken ölümü nedeniyle bitirilememiştir.
Djoser'inkinden daha küçük olmakla birlikte büyük taş blokların kullanılmasıyla daha sonra inşa edilecek olan Giza piramitlerinin habercisi olmuştur. Olasılıkla Huni'nin kızıyla evli olan Sinefru ile birlikte 4. sülale başlatılır. Bu dönem büyük piramit inşaatlarıyla tanınır. Az önce bahsettiğim Palermo taşından Sinefru'nun Nübye, Libya ve Sina'ya seferler düzenlediği anlaşılmaktadır. Ayrıca Maydum ve Dahşur'da yaptırdığı piramitleri için kereste temin etmek üzere Suriye ile iyi ilişkiler içine girmiştir. Sinefru'dan sonra tahta geçen Keops, Kefren ve Mikerinos belki de siyasetlerinden ziyade piramitleriyle daha çok tanınmışlardır. Yunanların yazdıklarından bu kralların diktatör bir tutum içerisinde halkı ezdikleri anlaşılmaktadır. Ancak yine de bu bilgiye şüpheyle bakmak gerekir. Bu kralların gömü kültleri sevilmeyen bir krala uymayacak bir şekilde süreklilik göstermiştir. Bu muazzam piramitler güçlü bir iktidar ve gelişmiş bir uygarlık göstergeleri olarak günümüze ulaşmış olmalarına rağmen bu dönemin siyaseti hakkında başka bir bilgiye sahip değiliz. Sadece iktidar sıralarını bilebiliyoruz. Keops'un ikinci oğlu kardeşini öldürerek tahta çıkmış, onun da öldürülmesiyle birlikte Kral Kefren olmuştur. Sinefru'dan sonra oğlu Keops başa geçer ve kendi adına yaptırdığı Keops piramidi ile tanınır. Daha sonraki dönemlerde bu devasa yapının ancak bir köle ordusuyla inşa edilebileceği iddia edilmiştir. 23 yıl tahta kalan Keops dönemi despot yönetimiyle tanınsa dahi bu dönemde Mısır'da kölelik diye bir kavram ya da kurumun olduğuna dair herhangi bir kanıt yoktur. Muhtemel piramit yapımlarındaki iş gücü, Nil taşkınları nedeniyle tarımın durduğu dönemlerde çiftçiler aracılığıyla sağlanmıştır. Bu denli büyük ve etkileyici yapılar hiç şüphesiz sadece kralın yüceltilmesi için değil, aynı zamanda devletin refahının simgeleri olarak yapılıyordu. Eski krallık döneminde piramit inşası dinsel bir kamu hizmeti olarak görülüyordu. Kralın düzeni koruyan yaratıcı güçlerinin onun ölümünden sonra da korunması gerektiğine duyulan inanç bu inşaatların yapımında önemli rol oynamıştır.
Keops'un ölümünün ardından tahta çıkan oğlu Recedef, babasının aşılamaz olarak kabul edilen piramidini aşmaya çalışmıştır. Gize yakınlarındaki kayalık bir tepe üzerine yaptırmayı planladığı piramidi, bulunduğu konumla kendinden önceki piramitlere tepeden bakacaktı. Ancak erken ölümü nedeniyle bu inşaat tamamlanamamıştır. Recedef'ten sonra tahta geçen kardeşi Kefren de Giza'nın ikinci büyük piramidini yaptırır. Ardından iktidarı ele alan oğlu Mikerinos son piramidi yaptırır. Boyutlarıyla babası ve dedesinin piramitlerinden çok geridedir. Bunda şüphesiz ekonomik, politik ve dinsel nedenler etkin olmuştur. Merkezi otoritenin zayıflamasıyla sona eren eski krallığın bu zayıflama belirtileri bu dönemde görülmeye başlanır. Taşradaki idareciler öldüklerinde görev bölgelerine gömülmeyi tercih ederek yerel tanrıların koruması altına giriyorlardı. Kral tarafından atanmaktan çıkan bu idarecilik sistemi miras yoluyla babadan oğula geçmeye başlamıştı. Bu da Mısır'da bir sorun haline dönüşen eyalet sisteminin oluşmaya başlamasına neden oldu. Dördüncü sülalenin son bulmasının ardından başa geçen 5. sülale zamanında Güneş Tanrı Ra büyük önem kazanmıştır. Bu önemde hiç şüphesiz 5. sülalenin Ra'nın tapınım gördüğü Heliopolis'te olması büyük rol oynamıştır. Bu dönemden itibaren krallar Ra'nın oğlu unvanını taşımaya başlamışlardır. Bu dönemin bir diğer öne çıkan tanrısı Osiris olmuştur. Güneş tapınaklarında tanrının kraldan yani babanın oğuldan önce geldiği vurgulanır. İki tanesi günümüze ulaşabilmiş bu tapınaklarda bir vadi tapınağı, geçit yolu ve kült tapınağından oluşur. Piramitlerden farklı olarak bu kült tapınağı yüksek bir kaide üzerindeki bir sütun ve daha sonraki yıllarda bir obelisktir. Bu dönemde de kendilerinden öncekiler gibi Asya seferlerine çıkılmıştır. 6. sülalenin kralları hakkında diğer sülalelerde olduğu gibi çok az bilgiye sahibiz. Bilinen krallarından biri 1. Pepi'dir. Pepi de kendinden öncekiler gibi Nübye seferlerine çıkıp kontrolü altına alır. Ayrıca bu dönemde birçok tapınak yapıldığı da kaynaklarda belirtilmektedir.
1. Pepi'nin oğlu 1. Merenre ondan sonra tahta çıkmış ancak genç yaşta hayatını kaybetmesi nedeniyle kısa bir iktidar dönemi olmuştur. Bu dönemde de Nübye'nin sömürgeleştirilmesi politikası devam ettirilmiştir. Merenre'nin ölümünün ardından 6 yaşındaki kardeşi 2. Pepi tahta çıkmış ve Mısır tarihinin en uzun süreli saltanatının sahibi olmuştur. Tam tamına 94 yıl. Uzun yıllar sonra ilk defa bir çocuk kral tahta çıkmıştır. Nübye ile barış içerisinde bir ilişki devam ettirilmeye çalışılmış, Biblos ve Punt'a seferler düzenlenmiştir. İkinci Pepi saltanatı eski krallığın çöküşüne sahne olur. Kralın çocuk olduğu dönemlerde iktidarda etkin olan kralın annesi ve eyalet yöneticileri merkezi otoritenin zayıflamasına neden olmuş olabilir. Başarılı bir şekilde oluşturulmuş örgütlenme giderek zayıflamaya başladı. Vergiden muaf tutulan kült vakıflarının sayısı giderek arttı. Bu durum kral hazinesini derinden etkiledi. Ticaretteki istikrar da merkezi otoritenin zayıflamasıyla birlikte bozuldu. Uzun saltanat süresi ve kralın ilerlemiş yaşı bu durumda şüphesiz pay sahibidir. Merkezi yönetimin zayıflaması ve çökmesi sonucunda yerel güçler kendi başlarına kaldılar. Yaşamı devam ettirmenin yolu olarak da komşu bölgelere seferler düzenleyip talan politikası gütmeye başladılar. Köylülerden zorla yiyecek toplamaya başlamalarının karşılığı olarak köylüler de silahlanmaya ve savunma gücü oluşturmaya başladılar. Sonuç olarak ülkenin genelinde bir güvensizlik durumu oluştu. Bu dönemde Mısır iki ülkeye ayrılmıştı. Asvan'dan Memphis'in güneyine uzanan Yukarı Mısır ve Aşağı Mısır. Bu iki bölgede çok sayıda nom vardı. Bölgesel yönetim biri olarak tanımlanabilecek nomlarda köyler, küçük çaplı şehirler ve kraliyet arazileri yer alırdı. Yukarı Mısır'da güneyden kuzeye doğru sıralanmış 22 nom vardı. Aşağı Mısır'da iki ülkenin dengesi ve ilk nom kabul edilen Memphis'le başlıyor ve 20 nomdan oluşuyordu. Eski krallık döneminde kral ve ailesi hiyerarşinin en üst noktasını oluştururdu. Kozmik düzen ve onun dünyadaki karşılığı olan hukuk ve düzenin güvencesi kralın şahsında vücut bulurdu. Doğruluk ve doğru davranış anlamına gelen maat kavramının güvencesi de kraldı. Kral devlete maat doğrultusunda hükmeder ve onun buyruğu altında bulunur. Kral da bir tanrı kabul edilmekle birlikte tanrıların kudretine sahip görülmezdi. Tanrılara bağımlılığı mutlaktı.
Halefinin ölümüyle birlikte tahta çıkan yeni kralın taç giymesi ve bu sırada düzenlenen tören dünyanın yaratılışının simgesel bir karşılığıydı. Resmi mühürler yenilenir ve görevlilerin makamları onaylanırdı. Kral birden çok kadınla evlenirdi. Ancak harem kavramı henüz yoktu. Bu kavram yeni krallıkta ortaya çıkmıştır. Babasından sonra tahta kralın eşlerinden esas kadın olarak tanımlanan eşin en büyük oğlu geçerdi. Ancak kral isterse veliaht prensini kendisi seçebilirdi. Krala ait sarayda Nehabit ve Vecite yani iki tanrıçaya ithaf edilmiş tapınaklar, kabul odaları, hizmetçi odaları, atölyeler ve bahçeler vardı. Ancak bu saraylardan hiçbiri günümüze ulaşmamıştır. Daha geç dönemde yazılmış olmakla birlikte Westcar Papirüsü olarak isimlendirilen bir belgede yer alan bahçe tasviri eski krallık içinde uygun görünmektedir. Kralın ardından danışmanlar, memurlar ve valiler sıralanır, en alttaysa köylüler yer alırdı.